Merhaba sevgili takipçilerim. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle bu 2021 KPSS sınavına girmiş olan tüm takipçilerime geçmiş olsun diyorum. İnşallah başarı elde edecekleri bir puan alırlar. Değerli dostlarım, biliyorsunuz önümüzdeki hafta alan sınavı var. Ondan sonraki haftada ÖABT var. Şimdi değerli dostlarım, ben size 2020 KPSS sınav puanı ile ilgili kafanızdaki tüm soru işaretleri gidermeye çalışacağım. Size tek tek detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu 2021 KPSS puanı ne işe yarıyor? Nerede kullanabileceğiz? Şuyu buyu falan filan. Şimdi ben hepsini size anlatacağım ya. Yorumlar kısmında benim anlattıklarımın dışında bir sorunuz olursa lütfen sorun. Ben size yardımcı olmaya çalışacağım. Öncelikle değerli dostlarım, <clears throat> 2021 KPSS Genel Kültür Genel Yetenek bölümünü, o alandaki puanı siz polislik için ve askerlik için kullanabilirsiniz. Düz memurluklar için çift yıllardaki KPSS puanı geçerlidir. Tek yıldaki lisans mezunlarının girmiş olduğu bu genel yetenek genel kültür bölümü düz memurluklar için geçerli değil. Mesela zabıta olacaksınız, bu puan oraya yaramaz. Bu anlamda ya da muhasebeci olarak alınıyor falan, bu anlamda siz bir yere o puanla yerleşemezsiniz. Polislik için yerleşebilirsiniz, askerlik için yerleşebilirsiniz tek yıllardaki KPSS puanıyla. Değerli dostlarım, eğer ki siz alan sınavına girmişseniz, yani öğretmenlik alan sınavı değil, o ÖABT, anlaştık mı? Alan sınavına girdiyseniz o zaman o tekli yıllardaki puanınız da size yine yarıyor, memur olabiliyorsunuz. Ama hangi memurluklar? Uzmanlık gerektiren alanlarda, yani genel kültür, genel yetenek puanının dışında hesaplanan puan türlerinden ki alımlardan istifade edebiliyorsunuz. Şimdi öğretmen olan arkadaşlarımız ise eğitime zaten girmiş ya da eğitimi olmayan ya da branşı ÖABT'si olmayan pardon öğretmen arkadaşlarımız var değil mi? O öğretmen arkadaşlarımız bu genel kültür, genel yetenek bölümünü arkadaşlar onu polislik ve askerlik için kullanabilir. 2020 yılında eğer siz sınava girmişseniz, bu yılda girdiniz, sizin 2020 puanınız yanmıyor. O puana hiçbir şey olmuyor. Geçersiz olmuyor. Bazı takipçilerim bu şekilde soruyor. Diyor ki hocam o puanımız yanıyor mu? Hayır, yanmıyor, ben de diyorum. Yanmıyor arkadaşlar. Bu anlamda sizin 2020 yılındaki puanınız 2022 yılındaki KPSS sınav sonuçları açıklanıncaya kadar geçerli.
Sizin bu 2021 yılındaki KPSS sınav sonuçları yine 2 yıl geçerli arkadaşlar. Nasıl? Mesela 2021'e girdiniz. 2021 geçerli, 2022 de geçerli. Yani 2 yıl geçerli olacak 2023'ün sınavına kadar arkadaşlar. Bu alan sınavına giren, yani uzmanlık gerektiren bölümler için söylüyorum. Mesela polislik için giren birisi ya da askerlik için giren birisi 2021 KPSS pardon 2022 KPSS puanı da geçerli. 2021'de ya da 2021, 2020 2 yıl üst üste geçerli. Öğretmen arkadaşlarımız için ise biliyorsunuz kanunen arkadaşlar bir yıl geçerli. Ama Milli Eğitim Bakanlığı yıllardır puanları 2 yıl geçerli olmak üzere kabul ediyor. Biliyorsunuz kılavuzda bir cümle ile bunu geçerli kılabiliyor. Yine öyle olacağını düşünüyorum. Yine öyle olacaktır arkadaşlar. 2021'de sizin girmiş olduğunuz bu sınav değerli dostlarım sizin başarınızı en ufak bir şekilde başarısızlığa dönüştürmüyor. Yani 2022 yılında gireceğiniz puan 2021 yılında gireceğiniz puan birbirini etkilemiyor. Hangisi daha yüksekse onu kullanabiliyorsunuz. Ya da 2021'de ve 2020'de girmiş olduğunuz sınav polislik için mi kullanacaksınız? Ya da öğretmenlik için mi kullanacaksınız? Ya da uzmanlık gerektiren bir alan için mi kullanacaksınız? Birbirini etkilemiyor. Hangisi daha yüksekse onu kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde değerli dostlarım, her türlü sorunuzda yanınızdayım. Instagram hesabımda bazen size yardımcı olmaya çalışıyorum. Buradan da paylaşımlarım oluyor değerli dostlarım. Instagram hesabımı bazen soruyorlar. Nurettin Kaden. Instagram hesabım arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere diyorum.